Gazipaşa'mıza hoş geldiniz. Ali Demiral. Keçi boynuzu pekmezi, nar ekşisi gibi ürünlerimizi dünya markası yapmayı başardık. Bir yıldır argesini yapmış olduğumuz frenk yemişi konusunda da farklı konumlarda yaptığımız denemelerde farklı ebatlarda, farklı büyüklüklerde meyveler elde ediyoruz. Tat olarak mesela farklı bu bölgenin, o bölgenin değişik tatlarının, aromalarının farklı olduğunu fark ettik. Yani bunda sulama ya da sulanmama gibi tat farklarını ortaya çıkardık. Sulanmayan meyvelerin daha tatlı olduğunu tespit ettik. Daha güzel, daha lezzetli olduğunu tespit ettik. Artık satışını yapmaktayız. Türkiye'nin hangi bölgesinde olmanız çok önemli değil. İki gün içerisinde teslimatı yapılmaktadır. Meyvenin ister bir kilo, ister beş kilo, her ne kadar ihtiyacınızsa gönderimini sağlıyoruz. Meyvenin dayanıklılık konusu buzdolabında sakladığınız sürece on beş güne kadar aynı tatta, aynı kalitede kalmasını sağlayabilirsiniz. Videomuzun sonunda soyma işlemlerinde görebilirsiniz. Soyma işlemi biraz farklıdır, dikenli olduğu için taktik olarak videomuzun sonunda sizlere sunmaktayız.